Hadi sallanmayın, sallanmayın! Öyle paydosuna kadar harç yukarıya taşınsın! Hoş geldiniz Emre hanım! Hoş bulduk! Geldiğinize çok sevindim. Teşekkür Buyurun. ederim! Şöyle Geçiyordum da şöyle bir uğrayayım dedim. İnşaatımız epey ilerledi efendim. Öğleden sonra dördüncü kat betonunu atacağız Buyurun Sizce inşaatın tesliminde bir gecikme olabilir mi? Hayır Semra hanım Tahminlerime göre belki de bir hafta önceden teslim etmiş oluruz Ah çok güzel Kim bu? Anlama. Kim bu dedim çok güzel bir ses Ha o mu? İnşaatta inşaatta çalışan resmehlerden biri Anadolu'dan gelmiş bir yiğit Tanımak isterdim kendisini ha, Buyurun tanıştırayım sinoyu. <laughs> Bravo, çok güzel bir sesiniz var. Evet, gerçekten öyle. Böylesine güzel bir sesin sahibinin bu gibi işlerde harcanması doğrusu yazık. Sizi çok ünlü bir hocayla tanıştırmak istiyorum. Buyurun kartımı. Evet. Semra hanım ünlü bir şarkıcıdır. Ee, e, öyle mi? Memnun oldum. Ah, yarın ikide bekliyorum. Peki. Hadi bakalım sana gün doğdu Şansını iyi kullan, ikide gitmeyi unutma. Aha. Gerçekten güzel söylüyor değil mi? Evet. İyi günler efendim. Teşekkür ederim. Güle güle. Nasıl beğendiniz mi hocam? Harika. Üstelik çok güzel söylediniz Semra Hanım sayenizde hocam. Rica ederim. Buyurun. Şey, Semra... Semra Alper hanımefendinin evi burası mıydı? Evet. Kendileri beni çağırmıştı. Ha evet, buyurun. Sağ olun. Ben şimdi haber veririm. Hanımefendi, elinde sazınla bir bey geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Ah, evet, buyursunlar. Emredersiniz. Size bahsetmiş olduğum genç gelmiş olacak. Buyur. Buyur canım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gel gel çekinme. İşte hocam. Size bahsetmiş olduğum büyük kabiliyet. Hoş geldin delikanlı. Estağfurullah. Bestekar Avni. Memnun oldum efendim. Semra hanım sizden çok ümitli bir şekilde bahsettiler. Eh sağ olsunlar. E bu güzel sesi hemen dinlemek isterim. Hadi sıkılma. Hadi Kadir Ağa derler. Ha olmak kolay değil. Ben yardım etmesini severim. Bak Süleyman'a gene yardım ettim. 25 bin liracı bir kalemde veri verdim. <laughs> bekle bekle. Sağ ol de Bağ, Sağ ol. Bu da darda kalmış. Buna da verelim mi para? Tabii vereceğim. Gel hele gel gel. Ne kadar istiyorsun sen? On bin yeter abi. Ana, on bin lira olur mu? Ne yeter bu zamanda? Hah, al sana yirmi bin lira. Sağ ol. Yaz ona elli bin liralık bir borç senedi olsun misin? Aman am, kes konuşma. <laughs> İt soyu, yardım ediyorum diye zavallıların ciğerini söküyor. Yirmi bin liraya karşılık elli bin lira alıyor. Doğru söylüyorsun ha. Doğru söylüyorsun abi. Ya. İstemem, istemem. 20 bin lira, 50 bin lira çok oldu. hemen Hem ben imza etmesini bilmem ki. Ne çıkar bilme? Barmak basmasında bilmez dersin ya. Bastır barmağını şunun. Getir. А яшмах ярашын, а ван, 好啊。 İmkansız efendim, görüşmeniz imkansız şu anda, kendileri yorgun istirahat ediyorlar, bir dakika başka zaman rica ederim, rica ederim, güle güle, güle güle, başka zaman! İbrahim bey ile görüşmek istiyorum. Ha, onlar kimle görüşmek istiyordu? Hı. Maalesef görüşemezsiniz hanımefendi, kendileri şu anda yorgun, istirahat ediyorlar. Ama.. ne olur anlayış gösterin biraz! Kusura bakmayın hanımefendi, görüşemezsiniz dedim, hadi güle güle, güle güle! güle. olmazsa şu çiçekleri tabii, tabii, verin. Tabii, tabii, veririm. Ona köylün geldi dersiniz. <gülüyor> Olur. <gülüyor> Köylüsüymüş. Öf, şöhret sahibi olmak da kolay değil be. Sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Kısa zamanda büyük bir şöhret oldun. Buyur, bu çiçekleri de bir kız hayranın verdi. Hı. Hmm. yazmış? Ee, kart yok ki. Ha, yanılmıyorsam köylüsüyüm dedi. Köylüsü mü? <laughs> Sabuha! Peki nerede o? Şey kim? Kim olacak? Bu çiçekleri veren? Bilmiyorum. Biraz önce gitti. Gitti mi? Sabuha. Sabuha.